Videoları biraderle çekiyoruz. Tam bir hazırlık yaparken, yeni video hazırlığımızı yaparken, yine sizlerle bir kitabı paylaşmanın arefesindeyken cep telefonuma bir mesaj geldi. Kısa bir hikaye, o kadar güzel ki hemen bizim plan program değişti. Dedik ki bu hikayeyi paylaşalım. Genç bir adam bir düğünde başka birisinin yanına gitmiş. Beni hatırladınız mı diye sormuş. Adam bakmış. Tabii demiş, sen ilkokuldayken benim öğrencimdin. Şimdi neler yapıyorsun? Öğretmen oldum sizin gibi demiş delikanlı. Ve öğretmen olmam için bana siz ilham verdiniz. Nasıl ilham verdim ki diye sormuş öğretmen. Canım, eminim hikayeyi hatırlıyorsunuzdur diye açıklamaya girişmiş delikanlı. Bir gün bir sınıf arkadaşıma ailesi çok güzel bir kol saati hediye etmişti. O da saati okula getirdi. Oysa benim hiç kol saatim yoktu. O saati çalmaya karar verdim. Sınıfta kimse yokken saati cebime attım. Sonra oğlan geldi ki saati yok. Size şikayet etti. Siz de sınıfa döndünüz. Saati kim çaldıysa iade etsin dediniz. Hırsızlığımı itiraf edemeyecek kadar utanmıştım. Bunun üzerine siz kapıyı kilitlediniz ve ben hayatımın en korkunç anını yaşamaya başladım. Bütün sınıfı duvara dizdiniz ve hepinizin ceplerini tek tek arayacağım dediniz. Ama ben bu aramayı yaparken gözleriniz kapalı olacak. Ve siz cepten cebe tek tek dolaşmaya başladınız. Sıra bana geldiğinde saati cebimden çıkardınız. Ama yürümeye ve cepleri yoklamaya devam ettiniz. Sonunda da tamam, şimdi herkes yerine oturabilir, gözlerinizi açabilirsiniz dediniz. Ve saati sahibine iade ettiniz. Hırsızın ben olduğumu hiçbir zaman sınıfa ifşa etmediniz. Dahası bu konudan bana da hiçbir zaman söz etmediniz. Ama hiç. O gün yalancı, hırsız, berbat bir çocuk olarak damgalanmama yol açmak yerine benim onurumu kurtarmıştınız. O gün ruhumu kurtardınız ve bu konudan bana bile bahsetmediniz. İma bile etmediniz. Hissettirmediniz bile. Ben de mesajı almıştım. Böyle bir olay oldu ama geçti gitti, geride kaldı.
Bunu görünce kendi kendime vay canına, işte öğretmen budur, öğretmen dediğin böyle olur, eğitimci dediğin budur ve ben hayatım boyunca bunu yapmak istiyorum dedim ve böylece öğretmen oldum. Öğretmen bu hikayeyi dinlemiş, aa öyle mi oldu, harika demiş. Bunun üzerine şaşıran delikanlı, fakat hocam böyle ekstrem bir hikayeyi hatırlamamanız imkansız. Yüzümü gördüğünüzde, adımı hatırladığınızda eminim bu hikayeyi de hatırlıyorsunuzdur. Benim saati çalışımı, beni rezil etmek istememenizi vesaire demiş. Hocası aslına bakılırsa bu hikayeyi ve seni hatırlamam imkansız demiş. Nasıl olur diye sormuş delikanlı. Çünkü ceplerinizi aramaya başlamadan ben de gözlerimi kapatmıştım. İşte hepimiz böyle liderler, böyle öğretmenler, böyle anne babalar ve eğitimciler olmamız lazım.